Merhaba sevgili yarışseverler. 9 Temmuz Cuma İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Akşam gerçekleşecek İstanbul yarışları Cuma gününde elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Heyecanı yaşayacağız. Bursa'da gündüz 10 koşu, İstanbul'da ise 8 koşulu bir program var. Yedili plaseden başlayarak her zaman olduğu gibi bana göre en şanslı isimleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Sonrasında at koşacak, baht kazanacak sevgili dostlar. Hep söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Ondan sonra zaten birlikte ben anlatacağım, siz dinleyeceksiniz. En önemlisi küçük dokunuşlar. Küçük dokunuşları doğru yaptığınızda, zaman zaman doğruyu hissettiğinizde emin olun bir yerinden tutacaksınız sevgili dostlar. Kazandık mı ne mutlu bize. Bazen YouTube'da izleyen, küçük oynayan abilerim, kardeşlerim, amcalarım, onlar yakaladığı zaman benden mutlusu olmuyor. Bazen 6'da 2 oluyor, bazen 6'da 3 oluyor, bazen 6'da 0 oluyor ki o zaman da kim dost, kim düşman öğreniyoruz sevgili dostlar. Bir iş yapıyorsunuz, o işi layığıyla yapmaya çalışıyorsunuz. Bazen oluyor, bazen olmuyor ama hani böyle işlerin kötü gittiği zaman derler ya, iyi gün dostu, iyi gün dostları ortaya çıkıyor. İşler kötü gittiğinde kötü gün dostları emin olun bizim için daha iyi sevgili dostlar. Yani onlar her şeyi aslında bilen, gören insanlar. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Neden derseniz çünkü aslında işin özünde temayı biliyor. Bunlar şu an onlar kendilerini biliyor. İsim isim saymaya da gerek yok. Yani at yarışının doğrusunu bilen insanlar, doğruyu izleyen insanlar, doğruyu gören insanlar. Yoksa bu işin bileni yok sevgili dostlar. Biliyorsunuz son dönemlerde Instagram, Twitter, ben çok sosyal medyayı kullanmam ama bu iş gereği açmış bulunduk. İster istemez oralarda gözüme takılıyor, görüyorum. İşte yok sağdan son dakika bilgi, yok şöyle bilgi, şöyle bilgi, şöyle bilgi. Bitmiyor sevgili dostlar. Emin olun hiç öyle bilgi yok. Sahada binlerce insan var. Emin olun at yarışa çıkarken kazanacağını o atın en yakını bile bilmiyor. İyi olduğunu biliyor ama kazanacağını bilmiyor. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Zaten at yarışının doğrusu var. Ona inandırın kendinizi, takip edin, gidişata bakın, atın formuna bakın, yazın kuponunuzu. Ama enteresan bir isim gelince de zaten yapacak bir şeyiniz yok sevgili dostlar. O gün o kuponunuzu onu hisle yazarsınız. Veya affedersiniz sallarsınız. Yani bunun kısaca aslında tabiri budur. Bana sorarsanız tabii ben kendi fikrimi söylüyorum. Saygı duyuyorum herkesin fikrine. Onca hayallere kapılanlar var. Onca şeye inananlar var ama işin özünde Üstad Hasan Saydam'ın dediği gibi at koşar, baht kazanır sevgili dostlar. Bunu unutmayın. O yüzden bütçenizi de aşmayın, kendinizden şaşmayın. Yaptığınız işte de en azından sağlıklı yaşarsınız. Yani at yarışında harcadığınız zaman verdiğiniz paranın kıymeti olur. Emin olun, bakın ben bugün hipodromdaydık, Kocaeli'nde. Bağırdık, çağırdık, sesimiz kısıldı belki. Mutlu olduk. Yani kaybettik King of İstanbul'u tek attım ben sevgili dostlar. Bence kazanabileceği yarıştan gerilerde ayrıldı. Her zaman en geri bekleyen at 3. gitti. Olabilir, bunlar yarış içinde gerçekleşebilir ama yapacak bir şey yoktu. Farklı bir isme de yönelebilirsiniz. Kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Salı günü bulduk, bugün kaybettik. Belki cumartesi yine bulacağız. Böyle, bu böyle. Buna inandırın artık kendinizi. O yüzden çok detaylara girmeyin. Zaten ben sizlere gelebilecek doğru atları anlatıyorum. Bugüne kadar baktıysanız sevgili dostlar, atların birçoğu ya ikinci olmuştur ya üçüncü olmuştur. Bazen 6'da 3 olmuştur, 6'da 5 de olmuştur. Hep de söylüyorum, 6'da 6 yaptığım gün belki de YouTube'u kapatırım sevgili dostlar. Öyle de enteresan bir adamımdır. Bakalım, bekliyoruz. O günü de bekliyoruz. Allah izin verirse o günde nasip olsun diyoruz. En azından o mutluluğu yaşayalım. 6'da 5'i yaşadık, 4'ü yaşadık, 0'ı yaşadık. 2'yi zaten neredeyse istatistiğe baktığımızda 6'da 2'yi %70, %80'lerde yaşıyoruz. Ama dediğim gibi siz inandığınızı yapmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin sevgili dostlar. Bugün de ben elimden geldiğince anlatacağım. Bakalım kimlere nasip olacak yarınki İstanbul yarışları. WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz 0553 425 59 30. Ben yeni başladım. Heyecana ortak olmak istiyorum. Senin sesinden at yarışını öğrenmek istiyorum. Hangi at önde gider, arkada bekler, hangisi ortada gider, hangi jokey şuradan gelir, buradan gelir. Bunların hepsini duymak istiyorsanız 0553 425 59 30. Onun dışında küçük hisler her zaman önemlidir sevgili dostlar. Yoksa emin olun biz de her gün altılı bulmuyoruz. Hatta iki gün kötü gidince hemen kötü dostları da görüyoruz. O da bizim için iyi oluyor. Ama dediğim gibi yani önce insan olmayı unutmayalım. Bunu her zaman söylüyorum sevgili dostlar. Yarın da İstanbul yarışında heyecanı yaşayacağız. Geçelim koşulara. İkinci koşu 5 şart 2 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde 2 ay araya rağmen son yarışında gayet sağlıklı dönen kazanan anne attı Fair Tale'e giden 2 numaralı Lord Wolf. Bugün Halis Karataş'la ilk kez start alacak. İdman pisti maşallahlı. Bakalım neler yapacak 2 numaralı Lord Wolf. Süratli bir yarış aslında. Yani yarış gidişatına baktığınızda sanki böyle dışarıdan Gökhan babam koptu geliyor der gibi bir yarış ama izleyelim görelim.
Üçüncü koşu 16 handikap mücadele, kısraklar mücadele edecek, yarışacaklar. Her ne kadar bugüne kadar İstanbul'da pek bir varlık gösteremese de özellikle İzmir, Bursa son yarışlarında, son iki yarışında yavaş yavaş ritmi bulan, gördüğü ara sonrası totalde 4 yarış gören 9 numaralı Nossi. Gökhan Yıldız'ı birçoğunuz hatırlarsınız. Benim yarış anlattığım dönemlerde 2007-2008'lerde rüzgarından geçilmiyordu. Şu aralar sessiz. Belki onun için bir dönüş olabilir. Bugün kendisini, daha doğrusu dün kendisini Kocaeli'nde gördüm. Bakalım bugün 9 numaralı Nossi ile o beklediğim yarışı, kısa sprintini tam yerinde yapıp hem Nossi'yi hem kendini döndürebilecek mi sahalara? İzleyelim, görelim. Ara ara kazanıyor ama biz eski Gökhan Yıldız'ı özledik sevgili dostlar. Dördüncü koşu 14 handikap dişilere ait mücadelede start aldığı son yarışlarında artık adım adım kendini bulmaya başlayan, bugün yarış yaşamına başladığı Müslüm Çelik'le start alacak olan 8 numaralı French Cadet henüz gücünü koşmuyor. Etkili gelecektir. Sentetik pistte yeniden çıkacak 8 numaralı French Cadet sonlarda etkili gelerek bu yarışı kazanmaya yakın isimlerden biri olacaktır. Zor bir yarış. Özellikle ilk iki ayak kısraklara ait. Bakalım dişiler neler yapacak. Yarın İstanbul kaynayabilir. 5. koşu. Aranın ardından her ay neredeyse bir yarış koşan, gayet de sağlıklı koşan, bugün de ön tarafta gidecek rakiplerini pozisyon altına alıp etkili bir düzlük sprintini bana göre yetenekli aprantisi, apranti yarışında Ali Can İnci ile kuvvetli gelecek olan 7 numaralı Kayı Bey sevgili dostlar. Bugün kazanmaya yakın isimlerden biridir ama ilk iki ayak nasıl kısraklara aitse bu yarışta bence bugün altılı ganyanın en zor ayaklarından biri. Cesaretli giderseniz tabii ki. Ama yoksa zorlanacağımız koşulardan biri olacak değerli dostlar. Ve geldik 6. koşu. İhsan Atçı koşusu kısa vadeli mücadelede start aldığı son uzun mesafeli yarışında işte karşılarda biraz sıkıntılar yaratsa da kendine yavaş yavaş 800'e gelince kendini bulan, sonrasında düzlükte ritmi bulan 1 numaralı Yener Sultan bugün Halis Karataş'la ikinci kez start alacak. Ben Halis abinin o dengeyi sağlayıp ön taraftaki sürate yakın kalıp etkili bir düzlük sprintiyle koşudaki iki kısraktan biri olan 1 numaralı Yener Sultan'ı içeri atabileceğini düşünüyorum. Bakalım neler izleyeceğiz değerli dostlar. Ve geldik İstanbul'da Cuma akşamında son iki mücadeleye. 7. koşu start aldığı son iki yarışını ölçü almadım. Bu kez Nene Hatun sonrası ilk kez istediği mesafeye dönen, iki tane uzun sonrası kısalara dönen 9 numaralı Speedy Rock 7 kiloluk bir avantajı var üstteki rakiplere oranla. Hem gençliği var hem de çabukluğu var. Metin Ahmedi ile ilk kez start alacak olan 9 numaralı Speedy Rock ekürü desteğiyle koşacak. Belki koşmasaydı 15 lira ganyanları görebilirdi. Bakalım yerini iyi alması halinde 9 numaralı Speedy Rock etkili bir yarış çıkarabilir değerli dostlar. Ve geldik son koşu, kapanış mücadelesi. Dediğim gibi at yarışından keyif almak istiyorsanız 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak benden bilgi alabilirsiniz. Ama en önemlisi bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Kendi tuttuğunuzdan da asla vazgeçmeyin sevgili dostlar. Bunu unutmayın. Küçük dokunuşlar her zaman kıymetlidir. Yorumlar, beğeniler çok önemlidir benim için. Kanalıma abone olmayı da asla unutmayın diyerek geçiyorum son koşuya. Hasretle beklenen, 4 yaşında ancak koşabilen, son yarışında da yavaş yavaş kendini bulduğunu gösteren 19 numaralı Arapoğlu sevgili dostlar. Dilba ile koştu, son yarışı gayet iyiydi. Bugün de yeniden çim piste çıkacak olan 19 numaralı Arapoğlu sonlarda etkili gelerek İstanbul'da gecenin son yarışında foto önde geçebilir. 440 bin lira gibi yanlış hatırlamıyorsam bir bedelle satın alınmıştı. Bakalım neler yapacak 19 numaralı Arapoğlu İstanbul'da son koşuda sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi en iyisini yapmaya çalıştım. Hepinize öncelikle bol şans diliyorum. Şans yanınızda olsun, yazdığınız ganyan olsun. İyi insanlara kalpten selam gönderiyorum. Hepinizin şansı açık olsun. Hayırlı cumalar, hoşça kalın.